Buyurun.
Ee, geçen yapılan Özgür Özel'in e, mitingini duydunuz mu ya da izlediniz mi?
Bu emeklilerle alakalı mı?
Hem emeklilerle hem geçim sıkıntısıyla alakalı.
Güzel, televizyonda izledim, doğru.
Kendisi dedi ki geçim yoksa seçim var. Siz katılıyor musunuz? Erken seçim olmalı mı?
Şimdi erken seçim ülkemiz için faydalı mı değil mi böyle onu düşünmek lazım. Ama Özgür Özel de son derece düşünceli hareket eden bir siyasetçimiz. Belki de mesaj yerine ulaşır diye düşünüyorum ama zaman lazım buna. Türkiye'de her şey hemen birdenbire olmuyor.
Şimdi faydalı mı diye düşünmek lazım dediniz ya, sizce faydalı mı olur yoksa ülkeye maddi açıdan zarar mı verir bu erken seçim?
Şimdi o konu çok geniş. Oldukça geniş. Ama kısacası şu anda bu beş altı sene içerisinde ülkemiz maalesef çok acılarla dolu bir yönetim şekli var. Kabul etmek lazım artık. Evet, geçmişte bunları da destekledik, arkalarından da gittik ama maalesef şu anda sorunlar, problemler gittikçe büyüyor. Artık buna dur diyebilecek veyahut da çözüm üretebilecek siyasetçilerin konuşma şekline bağlıdır. Bizden söylemesi bu.
Siz geçmişte AK Parti'yi destekliyordunuz.
Evet, destekliyorum.
Ben doğru mu anlıyorum?
Doğru söylüyorsunuz.
Peki şimdi fikrinizi değiştiren ne oldu? Ekonomi mi?
Şimdi, fik şimdi evvela ülkede huzur lazım. Hiçbir insan huzurlu değil bugün. Pazara çıktığınız zaman huzur yok. Evinize gittiğiniz zaman huzur yok. Yani huzur bu ülkeden tamamıyla yok oldu derecesine geldi. Konumuz bu. E şimdi kim yönetiyor ülkeyi diyelim? Ülkeyi yönetenler. Bakıyorsun adeta insanların aklıyla eder tavırlar var, davranışlar var. İnsanlar lütufsuz konuşuyor, fütursuz konuşuyorlar. Bu da yakışmaz, insana yakışmaz. İnsan kıymetli bir varlıktır. Bu ülkede çok değerli bir ülkedir. İnsanlarımız da çok kıymetli ama gel gör ki sorun ve problemler var. Çözülür mü? Zaman lazım.
Siz emekli misiniz?
Emekli oldum, yeni oldum.
Nasıl geçiniyor?
Çok zor. Hepimizin geçim sorunu var, problemi var. Hepimiz e, zaten aldığımız maaş bize kesinlikle yetmiyor. Yetmediği kesindir. Çocuklar çalışıyor, onlar eve katkı sağlıyorlar ama gene sıkıntıda geçiriyoruz yani. Hepimiz öyleyiz yani. Bütün insanlarda bu sorun, bu problem var. Gelelim Özel, Özel'e de. Özel iyi bir siyasetçi. Değerli bir insan. Gençtir, dinamiktir. Ülkeye faydalı olacağını düşünüyorum inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyorum.
İyi günler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Hayat nasıl gidiyor?
Vallahi yuvarlana yuvarlana gidiyoruz.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl hayat şartlarından memnun musunuz?
Değiliz ama yapacak bir şey yok.
Ne emeklisiniz?
Sigortadan emekliyim.
İşçi emeklisi.
İşçi emeklisi.
Anladım. Peki tabandan mı maaş alıyorsunuz?
Evet.
Tek maaş.
Hı hı.
Nasıl gidiyor peki? on bin lirayla nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi yettirmeye çalışıyoruz. Anca yet- yetmiyor ama deniyoruz.
Yetmiyor ama deniyorum.
Yettirmeyi deniyoruz.
Peki Özgür Özel'in geçen yaptığı mitingi izlediniz mi ya da dinlediniz mi?
Bir kısmını dinledim, evet.
Geçim sıkıntısıyla alakalı. Dedi ki geçim yoksa seçim var. Siz katılıyor musunuz? Erken seçim ister misiniz ülkede?
Tabii ki isteriz ya.
Yapılmalı mı?
Yani şartlar iyiye gidecek olursa bizim için hangisi daha iyiyse oraya doğru gideriz. Çünkü eee, zor, hayat şartları zor. Yetmiyor yani. E bir de üniversitede çocuk okutuyorsun.
Ha, zor. O, o en zoru.
Yani, yani.
O en zoru.
Evet, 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 aynen.
Gerçekten kitapları, masrafları, okul kayıt ücretleri, işte ne bileyim şehir dışındaysa ev kirası zor.
Aynen. Aynen.
Peki sizin için, bu ülke için, yani sizin fikrinizce hayırlı olan kim?
Ona isim vermeyeyim ya.
Ama yine de bir değişim olsun diyor.
Olsun, tabii ki olsun. Bizim için hangisi iyiyse o olsun.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Rica ederim. Rica ederim. Teşekkürler.
Biraz daha istiyor ya. Şunlar da bir, bir sene falan bir bakalım ne yapıyorlar. Ondan sonra. Bir, bir buçuk.
Şunlar da dediğiniz kim? Hükümet
Şu an gelen belediye belediyelere bir bakalım. Ne yapıyorlar? Ona göre bir şeyler düşünsünler.
Yerel değil ama ben genel seçimden bahsediyorum.
Yerel genel anlamda şu an erken olmaz.
Neden olmaz mesela?
Olmaz.
Ekonomik anlamda mı?
Ya olmaz zaten, bunu zannedersem zannetsem muhalefet de bakma istemez. Çünkü bu, bu ekonomiyi hangi kim kabul edebilir? Biraz belki düzeltirlerse o zaman belki.
Özgür Özel emek mitinginde dedi ki geçim yoksa seçim var, hatta derhal seçim dedi, değil mi?
Ya işte cümle kuruyorlar öyle, ona bir şey diyeceğim, diyeceğim bir şey yok. O şekilde cümleler kuruyorlar. Adam işten istiyor mu onu bilmiyorum. Sen olsan ister misin?
Ama açıkçası ben şu an istemem.
Yani şu an kimse, hiç kimse isteme. Yani bu şartlarda kim ister?
Ülkeye çok yüksek maliyet seçim.
Tabii canım, bu, bu sefer biter giderler. Daha elli altmış yıldır bir şeyler yapamadılar. Az bir şey bir kımıldama oldu, onu da alır götürür.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Olmalı.
Neden?
Ülkenin durumu, gidişatı bu yüzden olmalı.
Hangi gidişat kötü?
Maddi olarak kötü, ev kiraları kötü, çocuk büyütme şansımız yok. Bir çocuğum var ama hiçbir şey yapamıyorum onun için.
Kaç yaşında?
Oğlum bir buçuk yaşında.
Ay, bezler çok pahalı ama.
Çok pahalı. E, mama da pahalı, kıyafetler de çok pahalı. Bir aldığımızı ikinciye giydirmek zorundayız ya da e, ikinci bir şansımız olmuyor. Okullar çok pahalı. Kreşe vermeye çalışıyoruz, veremiyoruz. Ayakkabıların fiyatları belli. E, bir oda yapmak istesen yapamıyorsun. Her şey çok zor.
Değişimden umudunuz var mı?
Var.
Var. E, daha önce de vardı. Yani gidişat şu an onu gösteriyor. Umut olmalı. Umut olmazsa yaşayamayız zaten. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat kötü gidiyor bu pahalılıkta.
Ama tarzınız iyi gidiyor en azından. Çok iyi.
Ben ben oldum olası tarzım.
Çok yakışmış. Ee, sizce erken seçim olmalı mı?
Olmalı çünkü bugün şapkadan şey çıkardı. Çünkü e, Pinok, Murat Kurumu torbadan Pinokyo'yu çıkardı.
Murat Kurum.
Tekrar koydu.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na.
Evet, evet. Torbadan Pinokyo'yu çıkardı. Ben öyle diyorum. Bu kadar rezalet olma.
O çok saçma değil miydi ya? Seçimde onca linç ettiler adamı. TOKİ evlerinin mağduriyeti yüzünden, başarısızlığı yüzünden.
Şu an A K P'nin çevresinde
E, İliç, İliç ne oldu?
Sonra geri getirdiler yani.
şu an A K P'nin çevresinde düzgün adam yok. Kalmadı yani, bitti. Ee, çevresindeki bütün ortağı da dahil olmak üzere hırsız dolu. Onun için buyurun.
Size bir şey sorabilir miyim? Bazen şöyle şeyler iddia ediliyor ya sosyal medyada filan.
Evet.
Hani yüksek hesaplar şunu iddia ediyor. Diyor ki çevresinde dönen birçok olaydan Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan'ın haberi yok bizce.
Evet. Evet.
Siz katılıyor musunuz?
Bence var. Bence var.
Olmaz olur mu ya?
Bence var.
Olmaz olur mu yani? Cum Tabii canım.
Her şey danışıklı dövüşü mü?
Bence var. Çünkü bakın ilk başbakan olduğu dönemde şu lafı söyledi. Güney Kore'den benim oğluma bir spor araba istiyorum dedi. Aldı. Burada Mercedes fabrikasına gittiğinde partime ben otobüs istiyorum dedi. Aldı. Demek ki bu adamın içinde bu var. Ve ülkemizde yağmalandı. Başka bir şey.
Lüks yaşamayı mı seviyor acaba?
Tabii tabii. Ya zaten niye söylüyorlar atasözlerinde gavurdan dönme sonradan görme tehlikelidir diye ve böyle. Ve böyle yani şu an ülkemiz parçalandı. Böyle şeydi, şu an yağmalandı. Bu kadar basit.
Peki sizin erken seçimde bir değişime olan umudunuz var mı? Erken seçim olsa sizce hükümet değişir mi?
Bence değişir. İnsanlar uyandı artık. Uyandı. O da bunun farkında, erken seçime gitmek istemiyor. Ne kadar daha sallayabilirim diye düşünüyorlar.
Ne kadar daha yontabilirsen?
Yani o kadar.
Ben de açıkçası gidilmeyeceğini düşünüyorum şahsi olarak.
Gitmez. Gitmez çünkü e, çevresindeki bütün adamlar bak ne diyor şey? Çevre Şehircilik Bakanı ben diyor haram yemem diyor.
Ha.
Bunu, bunu bugün söyledi, söyleyen adamdan, partisinin içinden söyleyen adamdan siz pay çıkarın.
Murat Bey dedi ki bir tane evim var, onu da krediyle aldım. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet. Öyle mi de sizce?
Sonra krediyi hesapladılar. Aylık ödemesi yüz altmış bin liraydı.
Sizce öyle mi? Yani siz
Ben zannetmiyorum. Ya öyleyse bile yüz altmış bin ödeyebilen insan durumu iyidir bence yani.
E, Euroları söylemedi.
ya şöyle bir şey.
Eurolar sonradan çıktı.
Yani doğru.
Ya bence ülkeyi yağmaladılar. Bu kadar basit. Din, kitap, bilmem ne hikayesine insanları deist yaptılar. Şu an ülkede gençlik deist. İnanan hiç kimsenin inancı yok.
Doğru, o popülasyon arttı.
Heh. Ha, deist. Hiç kimse inanmıyor. Çünkü neden? Eğer Müslümansa çalmaz diye bir inanç vardı. O da bitti.
Hala inananlar var.
İnan, hala neden inanıldığını söyleyeyim sana. Ee, şöyle söyleyeyim. Turgut Özal bütün tarikatların önünü açtı. Bu da tarikatlardan nemalandığı için tarikatlara şey verdi. Ee, yol verdi ve para da verdi.
Yol ver.
Para da verdi. İstanbul Belediyesi'ni kaybetmeden önce böyle bir şey yoktu ama çıkan şeye bakınca tarikatlara da para verdi. Bu yüzden ülkemizi yağmaladıklarını görüyoruz yani.
Ülkenin enerjisi düştü.
Düşü.
Bayağı herkes mutsuz.
Ben yetmiş yaşındayım. Son yirmi üç sene ziyan oldu. Bu kadar basit söylüyorum.
Ama enerjiniz hala yüksek.
Ben kendi <laughs> enerjimi kendim sağlıyorum. Kendim sağlıyorum. Yani şeyine yetmiş yaşındayım. yirmi üç senem ziyan oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç yetmiş görünmüyorsunuz. Nazar değmesin.
Evet, yetmiş yaşındayım. Nüfus kağıtta gösterebilirim yani.
Yok, hiç göstermiyorsunuz maşallah.
Evet.
Gelecekte yaşlılık hayalim sizsiniz. Sizin kadın versiyonunuz.
Sen, sen zaten sen zaten öylesin şu an.
Teşekkür ederim.
Evet.
İnşallah ben de enerjimi korurum.
Ben hala ben ben hala şalvar giyiyorum.
Umudum kalmadı çünkü.
Yani
Çok güzel. Tarz olarak efsane. Ben de modern şalvar.
siz, evet, çok güzel.
<laughs> Çekim yaparken. Teşekkür ediyorum.
Ben
İyi günler diliyorum.
İyi günler.
ben de size teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hangi kanalda şey?
Barış'ın Sesi. Takip edin, izleyin.
Tamam.
Hatta konuşuruz yorumlarda. İyi günler. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederim. Sizce erken seçim olmalı mı?
Erken seçim olsa da bir şey değişmez zaten. Enflasyon başını almış gidiyor. Her yer almış başını gidiyor. Değişen bir şey olmaz ki. Bir bataktan çıkıp diğer batağa gireceksin yani. Hiç değişen bir şey olmayacak.
Umudunuz yok mu geleceğe?
Benim umudum yok. Benim geleceğe dair bir umudum yok. Özellikle hadi bizden sonraki çocuklar için hiç umudum yok.
Hükümet değişse.
Değişsin. Değişse de bir şey değişmeyecek.
Tabii belli bir süre evet düzelme süreci
Yani bir süreç geçecek ama değişmeli. Zaten baştan değişmeliydi hükümet. Ama olmadı.
olmalı.
İnşallah olur diyeceğim de ama umudum yok. Yani çok kötüye gidiyor.
Olsun, siz yine de umutsuzluğa kapılmayın.
Yani inşallah değişir. İnşallah değişir.
İnsan umutsuz yaşayamaz. Sizce peki?
Tabii ki.
Ben de aynı katılıyorum.
Sizce de erken seçim olsa da bir şey değişmez.
Yani
Değişmez. Türkiye bilmiyorum.
süreç yani bir zaman lazım, bir süreç lazım. Yani ama evet seçime doğru gidiyor. Gidişat öyle gözüküyor.
En azından o değişim bir sürecin başlangıcı olur. Çünkü böyle kalırsa aynı devam ediyoruz. Hiçbir şeyin başlangıcı ya da değişimi olmuyor.
Evet. Yok tabii ki bir umut değişirse de bir umut ama umutlanmak istiyoruz.
Yani
Evet bir umut besleyelim yine de içimizde.
tabii tabii siz umudunuzu kaybetmeyin.
Ee, yani evet umudumuzu kaybetmeyelim. İnşallah iyi olur. Ama erken seçim gözüküyor bence.
Teşekkür ediyorum ama. İyi günler.
Kolay gelsin.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Hayat nasıl?
Hayat iyi gidiyor.
Mutlu musunuz genel manada?
Evet, mutluyuz.
Çalışıyorsunuz, işçisiniz sanırım.
Hı hı.
Ne iş yapıyorsunuz?
Özel sektör.
Aldığınız ücretten memnun musunuz?
Hayır, memnun değiliz.
Ne kadar olsaydı iyi olur?
Yönetimden de memnun değiliz.
Erken seçim olmalı mı peki sizce?
Olmalı.
Neden? Sebebi sizce?
Çünkü yeter artık yani. Erken seçim olsun, değişsin bu yönetim. Yabancılardan bıktık. Sürekli herkesle paylaşıyor. Yeter artık bu kadar onların burada durması istemiyoruz. Mülteci istemiyoruz ülkemizde.
Peki yönetim değişirse bir şeyler değişir mi ekonomik anlamda?
Tabii çok şey değişir. Artık çok fırsat verildi onlara. Ama hep aynı, yapılan bir şey yok. Biliyorsunuz marketler her şey pahalı, pahalılık aldı yürüyor. Verdiği emekli maaşı hiçbir şeye yaramıyor.
Sizin mevcut yönetimi desteklediğiniz bir zaman dilimi oldu mu?
Tabii geçmiş dönemde ilk zamanlar. Ama pişmanız.
O zaman güveniyordunuz sanırım. Sonradan bir güven mi sarsıldı?
Güveniyorduk tabii. Tabii. Aynen öyle.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi günler diliyorum.